Şimdi de İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterinin Sayın Can Akın Çağlar'ın bir kaçak yapı girişiminden bahsetmek istiyorum. Öncelikle fotoğrafını paylaşayım. Sayın Başkanım, Sayın Genel Sekreterin Kız Kulesi'nin hemen karşısındaki villaları hepiniz bilirsiniz. Orada Allah huzurlu oturmayı nasip etsin. Yaklaşık bin metrekarelik bir gayrimenkulü var. Orada yaşıyorlar ama yetmemiş bin, bin metrekarelik altı artı ikilik bir ev. Şu görmüş olduğunuz kaçak yapıyı yapmaya çalışmışlar. Kış bahçesi herhalde bu. Görülüyor mu arkadaşlar? Evet. Kış bahçesi yapılmaya çalışılmış. Yok yok, biraz bekleyin arkadaşlar. Bahsettiğim isim şu, yüzlerce, binlerce zabıta memurunun selam durduğu İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterinin kaçak yapı girişiminden bahsediyorum. Siz ilgilendiriyor mu bu? Yani hatırlar mısınız il başkanınız Fahrettin Bey'in eviyle alakalı ilçe başkanınızı görevlendirip mahreminden fotoğraflar çektirmiştiniz. Samimiyetiniz varsa bununla ilgili de iki cümle edin hadi bakın. Konuşabilir misiniz? Bakın, bakın bu, bu tadilat işlemi yapılırken, kaçak yapı yapılırken bir müsaade eder misiniz? Başkanım dikkat ederseniz üstü de kapatılmış. Yani gizli bir işlem yapılmış. Ve sonra Üsküdar, Üsküdar Belediyesi zabıta arkadaşlarımız ihbar üzerine bölgeye gidince de Genel Sekreterimiz bakın burayı yıkmış. Sonra da Genel Sekreterimizin şöyle bir açıklaması oldu Halk T V üzerinden. Dedi ki buranın yapı kayıt belgesi var, imar affından yararlandı gibi bir ifadeleri, beyanları oldu. Demek ki burada bir kaçak bir mesele vardı ki yapı kayıt belgesi aldı ama o bölgede yapı kayıt belgesi alınacak o sitede öyle bir durum söz konusu değil. Ben İstanbul Büyükşehir Belediyesi zabıtalarının konuyla ilgili göreve davet ediyorum. Bu konunun aslı ne olduğuyla alakalı da Sayın Genel Sekreter'den bizzat ivedi olarak cevap bekliyoruz.